Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek açmadan, oklava kullanmadan kat kat nasıl baklava yapabilirsiniz tüm detaylarıyla birlikte vereceğim. Ay baklavası tarifimi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Zaten katlarını görüyorsunuz. Hemen şöyle tekrar yakından da göstermek istiyorum. İlk defa elaçması baklava yapacak olsanız dahi bile garanti veriyorum. Mükemmel şekilde olacaklar. Çünkü tüm detaylarıyla birlikte paylaştım. Katlarını şöyle daha yakından da görmenizi istiyorum. Gerçekten şahane oldu. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ben daha fazla anlatmadan haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. 2 su bardağı toz şekeri tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. Ve yarım limonun suyu. Limon suyunu mutlaka ekleyin arkadaşlar. Şerbetin şekerlenmemesi için önemli. Şerbetimi ocağa aldım ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaynadıktan sonra 15 dakika kadar daha kaynatacağım ve şerbetin altını kapatacağım. Baklavanın hamur için kullanacağımız malzemeler: 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tutam tuz, 1 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi kullanıyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı, yeterli miktarda un. Yoğurma kabının içerisine yumurtayı, tereyağı, sıvı yağı ve yoğurdu alıp öncelikle karıştırıyorum. Öncelikle bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Tereyağı oda ısısındaydı zaten, kolaylıkla yumuşadı. Geriye kalan malzemeleri de ekliyorum. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Tuzu ilave ediyorum. Sirkeyi ekliyorum. Sirke kıtır kıtır bir tat verecektir. Kabartma tozunu da ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım ve bakın hamurun yumuşaklığı bu şekilde arkadaşlar. Sert bir hamur değil, yumuşak bir hamur. Un markasından markasına kullandığınız, unun markasından markasına kullandığınız un miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kıvamının bu şekilde olması yeterli. Hamurumu iki eşit bezeye ayırdım. Şimdi şöyle üzerine bir buzdolabı poşeti örtüyorum ki kurumasın. Yarım saat dinlendireceğim daha kolay açabilmek için. Hamur dinleniyorken ben de hemen şerbetime baktım. 15 dakika kaynattım. Bakın hafif kıvam aldı. Su gibi kesinlikle değil ve ocağın altını kapattım. Şimdi soğumaya bırakıyorum.
Öncelikle masamın üzerine bolca nişasta serpiştiriyorum. İlk baklava hamurumu alıyorum. Şöyle öncelikle üzerine hafifçe bastırıp tekrar nişasta serpiştiriyorum ve bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Yumuşak olduğu için oldukça kolay açılıyor arkadaşlar. Hiç korkmayın açarken, hiç zorlanmıyorsunuz çünkü. Hatta arada bir şöyle hamurunuzun üzerine nişasta serpiştirebilirsiniz. Açmaya devam ediyorum. Ne çok kalın ne de çok ince bir hamur olacak. Hamurumu iyice açtım. Hemen bakın şöyle inceliğini de göstermek istiyorum sizlere. Ne çok kalın ne de çok ince bir hamur. Şimdi üzerine bolca nişastayla kaplıyorum. Güzelce katları ortaya çıksın. Nişasta dökmekten hiç çekinmeyin. Bu şekilde her yerini bolca nişastayla kaplıyorum. Şimdi bu şekilde kenar kısımlarını ortaya katlıyorum. Ve katladığım tarafa da yine bolca nişasta döküyorum. Diğer kenarı da katlıyorum. Tam ortaya gelecek şekilde tekrar nişasta alıyorum. Her kata nişasta dökmemizin amacı katlarının güzelce belirgin olması. Şimdi sadece köşelerini katlıyorum. Zarf şeklini veriyorum yani. Şu şekilde. Şöyle hafifçe de bastırıp ters çevirip tekrar bir 10 dakika dinlenmeye alıyorum. İkinci bezemi de yine aynı şekilde açıyorum.
Dinlenen bezeyi alıyorum masamın üzerine ve şöyle öncelikle elimle hafifçe bastırıyorum ki kabarcıklar oluşmasın merdane ile açarken. Açmaya başlıyorum. Bu arada yuvarlak açmıyorum arkadaşlar. Bu formu bozmadan dikdörtgen şekilde, kare şekilde nazikçe açmaya devam ediyorum. Dış görünümünün daha düzgün olması için ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve tekrar şöyle bir toparlıyorum merdane ile. Üzerindeki fazla olan nişastaları şu şekilde alıyorum. Kenarlarının daha düzgün olması için, düz olması için şöyle bir hamur ruletiyle düzeltiyorum. Bu parçaları kesinlikle atmıyoruz. Hamurun içerisine alacağız arkadaşlar. Şimdi içerisine ince dövülmüş ceviz ilave ediyorum. İyice robottan çekin, iri kalmasın kesinlikle arkadaşlar. İsterseniz fıstık veya fındık da kullanabilirsiniz. İki parmak genişliğinde sarmaya başlıyorum. Hamurlarımı temiz bir masanın üzerine aldım. Şöyle bir hamur kesici çemberim var. Şimdi bu çemberle hamurlarımdan parçalar kesiyorum. Ay şekli veriyorum bir nevi. Bakın şu şekilde. Hemen hiç bozmadan kenara alıyorum.
Tatlımın üzerine eritilmiş tereyağı döküyorum son olarak. Daha sonra fırınlayacağım. Bu arada tereyağının üzerindeki köpükleri de aldım. Muhakkak tereyağının üzerindeki köpükleri alın. Bu dibinde kalan beyaz tortuyu da asla dökmüyoruz arkadaşlar tatlının üzerine. Dediğim gibi siyah siyah kararmış bir görüntü oluşacaktır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana dek pişiriyorum. Tatlım pişti. Yaklaşık 35 dakikada pişti benim fırınımda ama kontrollü olarak pişirin her zaman söylediğim gibi. Şimdi fırından çıkartalı 10 dakika oldu. 10 dakika dinlendirdim. Ilık tatlının üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Tatlımı en az 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Şerbetini güzelce çeksin. Tatlımı son olarak toz fıstıkla da süsledim. Şerbetini çekti bir güzel. Hemen şöyle katlarını yakından göstermek istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Sadece 2 bezeyle kat kat açılan şahane bir baklava tarifi oldu. Hiç korkmadan yapabileceğiniz nefis, pratik bir tam kıvamında baklava tarifi. Hemen şöyle bir tane tabağıma almak istiyorum. Hemen bakalım nasıl olmuş. Çıtırtısını duydunuz değil mi? Ağızda dağılan kıyır kıyır kat kat nefis bir elaçması baklava oldu. Bugün sizlerle birlikte oklava kullanmadan, tek tek açmadan ay baklavası tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.